Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü sanatçımız apar topar hastaneye kaldırıldı. Bizler de kanalımız olarak geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Türk müziğinin efsane sesi sevenlerini endişelendiren bir haber geldi. Müge Dağıstanlı'nın haberine göre ünlü sanatçı akrep sokması sonucu hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan Duru'nun bazı konserlerinin ertelendiği de söylendi ve Türk müziğinin unutulmaz isimlerinden Nükhet Duru sevenlerini korkuttu. Müge Dağıstanlı'nın haberine göre usta sanatçı akrep sokması sonucu apar topar hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan Duru'nun sağlık durumuna ilişkin henüz net bir açıklama yapılmadı. Müzik dünyasının güçlü sesi olarak bilinen Duru'nun yaşadığı olay sonrası yakın çevresinin büyük endişe yaşadığı öğrenildi. Doktor kontrolünde tedavisine devam edilen sanatçının birkaç gün dinlenmesi gerektiği belirtildi. Bu nedenle önümüzdeki günlerdeki bazı konserlerinin ertelendiği söylendi. Bizler de kanalımız olarak usta sanatçımız Nükhet Duru'ya geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.